Merhaba değerli sektör özel izleyicileri, sektörler arası araştırmalarımız tüm Türkiye'de devam ediyor. Bugünkü durağımız Bodrum ve Bodrum'da Sefa Elektrik Proje Uygulamaya konuk olduk. Firma sahibi yanımızda Sefa Bey bulunmakta. Bakalım firması ile ilgili bize neler aktaracak. Sefa Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Siz de Sektör Özel programımıza hoş geldiniz. Çok da güzel, enerjik olan firmanıza bizi bu yoğun temponuzda ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Biraz sonra Sefa Elektronik'in de sizin firmanızla ilgili ticari faaliyetlerinizde, tabii buradaki faaliyetlerinizle ilgili sohbetimiz devam edecek ama öncelikle ben izleyicilerimi sizlere tanıtmak istiyorum. Burayı ve kendinizden de başlayarak öykü, firma öykünüzü bizlerle paylaşır mısınız?
Milas doğumluyum. Ee, Milas'ta mesleğimi icra ettim. Ee, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Bodrum'a gelerek şirketimi Ocak on sekizde kurdum. Ee, teknolojinin getirmiş olduğu alanlarda e, hep bulundum. Ee, teknoloji nereye gidiyorsa biz oralarda olduk. Geçmişte anten sektörü ve televizyon tamiri olarak başlamış olduğumuz sektörde şu anda Türkiye'nin birçok noktasında proje yapıyoruz.
Peki.
Yani zayıf akım konusunda teknelerde, villalarda, otellerde, A V M'ler gibi birçok sektörde, yerde e, yangın proje, tabii ki zayıf akım projesi sunuyoruz.
Hı hı. Projelerinizi sunuyorsunuz onlara. Hı hı.
E, nedir bunlar? Otomasyondur, e, güvenlik sektörü olarak güvenlik e, kameraydı, alarm sistemiydi, yangın ihbar sistemiydi, e, teknelerde müzik sistemi, otomasyon, villalarda aynı keza network sistemiydi, birçok alanda zayıf akımda bulunuyoruz.
Hı hı. Peki Milas'ta kurmuş olduğunuz tecrübenizi Bodrum'daki bu firmanıza aktarmış oldunuz tekrardan.
Evet. Evet, evet.
Aynı hızla devam ediyorsunuz. Peki siz konu başlıklarından bahsettiniz elbette ama biz birazcık açalım mı hizmetlerimizi?
Tabii ki.
Neler, ürünlerimizin özellikleri nelerdir peki? Müşterilerinize ne sağlıyor? Hangi kolaylıkları sağlıyor? Hangi kaliteyi sağlıyor?
Tamamen konfor amaçlı ve güvenlik amaçlı ürünlerdir. Ee, evinizde, villanızda, işte işletmenizde sizi koruyan, e, işte yangındı, yangından koruyan, güvenlikten koruyan, sizin ailenizi koruyabilecek e, ürünlerdir. Ayrıyeten konfor sağlamak için e, müzik sistemi, otomasyon, e, işte yine villanızda güvenliği sağlayacak, Ee, yine kameraydı, alarmdı, hırsız ihbar gibi bir sürü e, konfor sağlıyor.
Hı hı. Hem güvenliklerini hem de orada keyif almaları için gereken ses sistemleri vardı aslında.
Güvenlik tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Tabii ki peki birçok firma da var sizler gibi aslında.
Evet.
Görebiliyoruz çevremizde de. Siz diğerlerinden ayıran özellik nedir peki Sefa Bey? Neden size gelmeliler? Niye sizi tercih etmeliler? Farkınız nedir?
Yani daha kurumsal bir yapıya gelmiş oluyor müşterilerimiz. Ee, biz geçmişimiz biraz e, buranın, Bodrum'un en eski firması olarak e, Kurumsal bir yapıya sahip olduk. Daha hizmetlerimizin, personelimizin, ekibimizin daha güçlü olmasını birçok etkeni var. Tabii ki diğer arkadaşlarımız da e, kendi çapında etkin arkadaşlarımız.
Evet, yılların tecrübesi var size diyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Peki, hizmet sektörü çok zor bir sektör. Bunu hepimiz biliyoruz. İnsanları memnun etmeye odaklı olan da bir işiniz var. Bu anlamda sizin işiniz biraz daha önemli. Hataya mal vermeyen bir iş kolu var. Çünkü insanlar ömürlük almak istiyorlar. Yaptıkları ya da projeleri ömürlük olsun isterler ama bu anlamda Sefa Elektronik olarak da nelere dikkat ediyorsunuz hizmet verirken?
Bir kere her şeyden önce kullanışlık ve kalite odaklı bir yapımız var.
Hı hı.
Müşterinin ihtiyacını önce belirleyip keşfini yapıp akabinde bunun projelendirip müşterimize doğru ürünü tayin etme, tayin etmek ve onun akabinde konforlu bir şekilde kullanmasını hedefliyoruz.
Hı. Peki projeyi kendileri mi alıyorlar, seçiyorlar ses sistemlerinizi? Farklı farklı kaliteler bulunmakta sanıyorum.
Doğru.
Kendileri seçiyorlar ya da onlara danışmanlık mı veriyorsunuz? Bulunmuş olduğu mekanın tabii ses sistemleri önemli. Her mekanda her sistemi olamayabiliyor. Yeterli olmayabiliyor. Bu anlamda neler yapıyorsunuz? Danışmanlık vererek mi, kendi isteklerine göre mi yapıyorlar projeyi?
Biz önce mekanı keşif yapıyoruz. Onun akabinde projelendiriyoruz ve e, proje nezdinde toplantı yaparak doğru ürünü kendisine anlatarak doğru ürünü tercih etmesini e, sağlıyoruz.
Harikasınız. Yolunuzu onlara da gösteriyorsunuz. Peki bir proje sizden istendiğinde ne kadarlık bir süreçte karşı tarafa tesliminiz var?
Doğru, evet. Yani bu inşaatın veya yeni bir yapıysa yapının durumuna göre değişen bir durum ama normalde bizim bir haftada içinde bütün e, projeleri hazırlamış ve müşterimize sunmuş oluyoruz maksimum.
Harikasınız.
Büyüklüğüne göre değişebiliyor tabii.
Aynı anda kaç proje teslim edebiliyorsunuz peki? Kaç proje alabiliyorsunuz?
Yani yıl içinde genelleme değerlendirirsek e, yıl içinde elli ile yüz arası bir barem olabiliyor ama hı hı. Tabii bu büyük, projenin büyüklüğüne göre değişiyor. Çok büyük proje aldığımızda bunu daha kısıtlıyoruz. Çünkü bireysel müşterimize küstürmek istemiyoruz.
Harikasınız. Başarı tesadüf değil.
Evet, teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkür ediyoruz Sefa Bey sizlere.
Sağ olun.
Başarılar efendim. Umarım uzun yıllar boyunca sizden sonraki nesil de sürdürsün Sefa Elektrik ve proje uygulama sistemlerinizi. Hoşçakalın efendim.
Teşekkür ederiz.
Evet değerli sektör özel izleyicileri, Sefa Elektrik proje uygulama sistemlerinden aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.